Şimdi sen çıksa emekli olmayacaksın mı? Hemen emekli olacaksın.
Senin Bağkur başlangıcın doksan dokuz mu? iki binde yirmi iki.
Bağ- Bağkur başlangıcım benim iki bin sekiz, sigorta başlangıcım doksan dokuz.
Tamam. Yani ikisi de iki, iki binde yirmi iki yıl olmuş senin abi. Yavrum yirmi beş yıl. Normalde yatırmamız gereken yirmi beş yıl.
Çay içiyor musun?
Yaşı maşı boş ver.
Abi o şimdi önceki, önceki yasalara göre E Y T çıksa öyle olmuyor. E Y T kapsıyor, bizi de kapsıyor. O şimdiki şartlarda öyle. O önceki yasalarda öyle değil. Önceki yasalarda
Önceki yasalarda ben eski yasadan girdim lan. Benim yirmi beş yıl Bağkur'u yatırmam lazım emekli olabilmem için.
ay abi doksan bir de doksan birde yirmi beş yıl mıydı? İlk başladığın zaman.
Evet.
Nasıl?
Hanım yirmi idi, ben yirmi beş. Tabii canım bunlar yirmi. Kadın olduğu için yirmi yıldı. Biz yirmi beştik. Hanım da doksan bir başlangıcı.
Abi yirmi abi yirmi beş yıl kaç sene yapıyor?
Senin yirmi beş yıl yapıyor işte.
Benimki otuz sene oldu
on, on bin gün yapar ya yirmi beş yıl.
Abi bayanlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl zorunluluğu vardı.
işte.
Yenge benim mi o?
Evet. Gel kahvaltı edelim. Gel gel Allah aşkına bak.
Sağ ol yengem, ben kahvaltımı yaptım. Çay içeyim ama.
Ya bir parça iyi ver ya. Şu bazlamadan al, gözlemeden al bari.
Sağ ol.
Ya Ayşe yemin ederim dışarıdan gelmiş bir adam ısrar eder gibi diyorum. Adamın zaten malı.
Ya adam ya olsun ne olacak sanki?
Mal adamın.
Sağ ol yenge, sağ ol.
En sonunda pazar günleri adam kahvaltı etmeyecek orada benimkiler geliyor nasıl diye.
E, tamam. <laughs>
<laughs>
Bir de şöyle diyor mu Ahmet Hoca?
Tamam zaten bizim.
Yedirmezsen lan yedirme bugün diyor mu? Aç mı kalacağım ben?
Alıştım ben abi. Kahvaltıyı koyarım buraya önüme.
He.
Çardağı da ayırırım size. Başlarım ucundan yemeye.
<laughs>
<laughs> Sofra gelecekler diye.
E siz burada etmiyorsunuzdur kahvaltıyı.
Yaptık tabii canım.
Evde yapıyorsunuz.
Nerede kaldınız diye bir de mesaj atıyor mu bu?
<laughs> Bazlamalar soğudu diye.
Senin üç veya dört senen olur E Y T çıksa bile. E Y T'nin dediği ne biliyor musun abi? altmış beşe takılanlar. Adam altmış beşe takıldığı için onu istiyor.
Ya neyse ya. Olsun işte işte.
Benim düşünsene doksan bir, iki bin yirmi iki.
Ay.
Kaç yıl oluyor?
otuz, otuz bir sene.
He. Ben işte ben yaşa takılanlardanım. Ben otuz bir yıl prim yatırmışım. Ama diyor ki bana elli ikide emekli ol, elli üçte emekli olacaksın. Lan otuz bir yıl olmuş. Yaşa takılan biziz işte.
Sizin makine güzel yıkamamış.
Ne var normalde? Kaç sene var şimdi?
Makine güzel yıkamamış.
İşte ben Aralık'ta emekli oluyorum ya.
Makine var değil mi burada?
Yeni var. Var var.
Aralık'ta emekli oluyorum abi işte.
Bırakmış kenarında.
Ya olur Ayşe ya.
Ne, ne kalmış? Deterjan kırıntısı mı kalmış?
Bir şey kırıntısı kalmış.
Ya şu bazlamayı versene.
Al bakalım.
Ya işte şey bir de ama geç iyileştirdiler herhalde. iki bin beş yüz liraya getirdi de. En altı yüz iki bin.
beş yüz lira olsun o
Baba
Ya bize en az
asgari ücretin yarı,
gel.
verdiği bize abi lan.
yarısı ya.
En az bize veriyor abi lan.
Şunu şöyle koysam güzel kokar değil mi?
Kokar.
Of. Soğanın üstüne portakal, mandalina kabuğu
Abi vergiyi veren vergiyiz.
Ee, güzel olur.
koyardık ya.
Her şeyi veren biz. Ben maaş alıyorum iki bin beş yüz lira, avrat alıyor benim altı bin beş yüz lira. Nasıl bir iş lan bu?
Abi en azından şey olacak ya, asgari ücret olacak emeklinin de ya.
Asgari ücret e, en az olanlarınkini artırdı zaten. Seneye falan daha iyileşir.
Hanım dört bin iki yüz elli lira alıyordu. Asgari ücreti dört bin iki yüz elli lira yaptı. Öğretmen emekli maaşı dört bin iki yüz elli lira kalıyordu az daha kalsın.
Hadi ya.
Tabii canım. Şimdi şimdi aldığı maaş kadar.
E, şey asgari ücret geçti.
Ahmet Hoca kaç para alıyor? beş bin lira maaş alıyordu zamdan önce.
Evet.
Asgari ücret bayağı yükseldi ya. Emekli maaşını bayağı geçti.
Yükseldi.
E ne yapacak şimdi? Asgari ücretle aynı maaş alıyor adam. dört yıllık üniversite mezunu.
Evet.
Bir daha şu bazlama da versin.
Senelik memurdu.
He.
Şunu da versin.
Yani ya bir şeyler var ama ne olur sonu bilmiyorum abi ya.
Patatesli gözleme çok güzel olur. Soğanlı.
Güzel olur.
Bir parça.
Yedim ben.
İkramımız.
Yavaş ya vallahi. Ben mi alıyorum onun yanında yerine
İkram ediyoruz.
Teşekkür ettim yenge.
ya?
Bu hafta Ali'miz gelmedi.
Allah Allah. Benim sen de bir... Kim gelmedi?
Yok yedi, yedirci.
<laughs> Bir de misafir çağırdık.
Bizim bir tamirci var da çocuk şey burada bekar yaşıyor ama iyi tamirci yani.
O da gelmedi.
Niye? Ada, ada servis.
A- Otomobil ta- tamircisi mi?
He, ada diye.
Hı. Hı.
Çocuk iyi usta yani. İstanbul'da yetişmiş. O böyle arabayı marabayı götürürken muhabbet sohbet.
Yeni sanayide mi? Eski sanayide mi?
Yeni sanayide.
Hı.
İyi çocuk ama anlıyor yani. Çekirdekten yetişmiş. on iki yaşında mı on üç yaşında mı ne gitmiş.
Evet.
O var da onu diyor Ali diye.
Ha, geçen haftaki o muydu?
He he o çocuk ya.
Bir de şey dişçimiz var. Onu çağırdık da. Onlar çaya Afyon'a gidince gelme, gelmediler.
Ah.
Hı.
Yoruldular herhalde. Yoldan geldiler.
Şeker yok mu ya? Biraz sen istersen bekle. Tamam mı? Biz yiyelim. Sen sonra bir arkamızdan gelirken bir daha yersin. Olur mu?
Yok mu şeker? Evet, şeker orada orada arada.
Şeker var ya işte.
Ha.
Al. Şekerimiz. Bu zeytini niye açmadın?
Açmamışsın.
Ya ben bu zeytini çok seviyorum.
En güzel. El yapımı o. Yeşil zeytin.
Valla çok güzel ha.
Ben de siyah zeytin yemem zaten. Yeşil zeytin yerim ben de.
Ben yeşil de yerim, siyah da yerim.
Ya Köksal abi.
Bunlar bir hafta hafta içi hazırlanıyor değil mi?
Dün hazırlandı yenge bunlar.
Valla.
Hı.
Hangileri?
Şeyler kapaklı olanlar.
Dün, dün hazırlandı.
Kaç tane hazırlıyorlar bir günde?
Yani bir gün
iki yüz tane, üç yüz tane hazırlıyorlar.
ne yapacak?
Abo, iki yüzlü geçiyordur ama.
Kullanmıyor ya. Bozulmaz zeytin ne olacak? Peynirlerini kesmezler sadece.
Ee, şey yapıyorlardır.
Peyniri küçükçe keserler.
İlave diyorlardır yetmeyene.
Tabii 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 tamam ayarlıyorlar işte.
Ya pandemiden sonra biraz iyi oldu herhalde değil mi? Biraz düzeldi yani.
Güzeldi abi ya. Ama işte son bir aydır falan biraz yine düştü.
Para kalmadı millet abi.
Abi, al, al, alım gücü
Fiyatlar da
Nasıl düştü ya? Daha geçen hafta bir her yer doluydu ya.
düştü. Milletin olmadı daha çok olur ya.
Hmm.
Böyle baktım dışarıdan öyle görünür de.
Yeter ya. Allah bereket versin.
Allah bereket versin canım, o ayrı bir şey mi?
Ha.
Zaten fiyatları artırdı şey. <laughs>
İnanın var ya. Yani biz geldiği kadar üstüne koymadık.
He?
yüzde elli geldiyse yüzde on zam yaptık abi.
<laughs> Yok vallahi biraz iyi ara arka arkaya böyle bayağı artırdı.
İşte bunun bu üreticisi olsa, bunun üreticisi olsa bu da koymaz. Millet kendini dolara dayamış. İnek sanki dolar yiyor. Peynire dolara zam geldi diye koyuyor.
Abi yüzde elli altı geldi süt ürünlerine. yüzde elli altı net zam geldi.
Tamam sen bir şey demiyorum abi. Dolara zam gelince inek ne yapıyor? Dolar mı istiyor?
Yani işte onu biz bilmiyoruz işte. Bize yans yansıyan o yani.
Dolar mı istiyor? Ya Allah'ını seviyorsan ya. Kendin köylü adamısın.
Yani
Kaç para şunun maliyeti ya?
işte.
Köylüden aldığı fiyat üç lira ya.
Şimdi dört buçuk alıyor herhalde.
Onu şeyler alıyor abi işte.
Ama iyisini alıyormuş. Öyle söyledim. Kalitelisini alıyorum her şeyimizde.
Tabii tabii bizimkiler öyle canım.
Bu senin peynir miydi ya? Ama güzel ya ben.
Ben Ahmet Hoca için bir şey demiyorum ya. Bunun maliyeti ne diyorum yani. Köyden alırken bu fiyata almıyor.
Vereyim mi onu? Ah,
Dört buçuk liraya toptan süt alıyor ya.
Ha.
Markette süt on dört lira abi.
O benim değil abi ya. Bunun büyüsü ya.
bu senin değil, bu senin.
Bu bu.
Anladım.
Bir...
Dört buçuk liraya köylüden alıyor. Markette şu an on dört lira süt.
Ha. Sen ne yapıyor?
Onu da kaymağını alıyor, yağını alıyor, posasını bırakıyor. Normalde marketteki süt içilmez yani.
Kendi mi üretiyor bunları?
Geçen gün
Kim?
Ya şey burası.
Yok yok.
Ayşe sen konuya uzak kaldın ya.
Ha ben orayı anlamadım. Tamam tamam.
Geçen gün bu araştırma şirketi var. Bu sütleri araştırıyorlar. Bir tanesi tam çıkmış. Marketlerin içerisinde bir tanesininki tam süt çıkmış.
Evet evet.
Geriyenin hepsi şey
Çıkmaz ya. Abi zaten yağını alıyor. Kaymağını alıyor.
hepsi
Zaten her şeyini alıyor. Onlar geri kalan posası kalıyor sütün zaten.
güzel yani.
Bu kaymak nereden yapılıyor işte? Süt, sütten yapılıyor. En iyi yerlerini alıyorlar zaten.
Domates burada halde kaç para? Sen halden alıyorsun büyük ihtimalle ya da gel.
Yok. Pazarcı getiriyor bize. Hale gitmiyoruz biz.
Hal fiyatına veriyor yani sana değil mi? Hani hala götüreceğim mesela.
E, tabii biraz daha uygun verir tabii canım.
He. iki lira mı abi?
Ne?
Domates kaç para şimdi?
Domates beş altı liradır aşağı değil ya. Ne ikisi ya?
Tabii pazarcı daha uyguna veriyordur buraya.
iki liraya domates mi kaldı yani?
Markette kaç para?
sekiz lira olan var. En kötüsü beş lira.
Beş yo iyisi beşe de alıyoruz biz. Beş altı ama iyi şey mesela.
Bilmiyorum. Ben gö Gözpa'da görüyorum. Artık şey olanlar böyle biraz yumuşamış bulmuş beş lira, sekiz liraya, on liraya kadar domates var.
Marketler daha uygun pazardan.
Demek ki domates iki buçuk filan. Halde iki buçuk üç. <laughs> Demek ki.
Aa, olur.
Yani yoksa o üç beş liraya domates satamaz.
Aynen. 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 üç beşe satar işte. Salatalık geçen hafta on beş liraydı kilosu. Salatalık.
Patlıcanın kilosu yirmi liraydı geçen hafta.
Buranın pazarı birazcık pahalıya veriyor.
Diyor hal, hal fiyatı bu dediklerim.
Burası biraz pahalıya veriyor.
Bura pahalı.
İşte ben onu diyorum abi. Onu diyorum. Üreticiden yani burada seracıdan kaç para alıyor bunu?
İşte ucuz alıyor yani. Seracıdan yirmi liraya giden şey on liradır. Oraya varınca da yirmi lira olur.
Onu diyorum abi.
Evet.
Şerefsiz ya.
Böyle ne bakayım.
Vallahi.
Bu gerçekten güzelmiş.
Normalde yedim yenge ben.
Soğanlı olunca
Sağ.
kalacak.
Ama yedim ben.
Ya Ayşe. Ya vallahi bu ısrarın var ya insan deli eder ha.
Sağ.
Ben biraz ısrarcıyım yani.
Ne ısrar adam yiyemiyorsa mesela şeker hastası şeker veriyorsun adama mesela.
Şeker. <laughs> Sen gidiyorsun. Şeker hastası adama bir, bir kutu do- lokumu yediriyorsun.
Lokumu mu yedirdim? O manyağın önüne koydum bir tane yiyeceksin dedim.
Evet.
Ben arkamı dönünceye kadar dört tane yemiş.
Adam şeker hastasıymış. Lokum yedirdim diyor adama diyor.
Yedirdim demiyorum.
Öldürürsün adamı.
Adama bir tane yiyeceksin dedim. Arkamı bir döndüm dört tanesini birden atmış.
Canı çekmiştir adamı.
Almış.
Bunları niye yemiyorsunuz siz? Kaldı ya bu.
Ahmet, Ahmet Hoca'yı ona yollama diyoruz.
Menemen, yumurta, sucuk.
Ahmet Hoca yine yolluyor abi.
Ama yumurtasını alabilir sadece.
Hayır Ahmet Hoca'ya diyoruz yollama yiyemiyoruz diyoruz yine geliyor.
Adam bonkör adam ya. Yiyen diye göndermiş işte.
Abi bonkör de yazık ya.
Hı, garsona da ya Ahmet Hoca ne bilsin. Yemeyeceğin garsona söyle getirmesin.
Yo arada yiyoruz canım. Ne canımız çekiyor yiyoruz.
Ha.
Göndersin göndersin. Burası bir işletmeyse biz onun her şeyini verdiğini yeriz yani. <laughs>
Aynen.
Buraya gelmeyince zaten bir ay hasta oluyor.
Aha, bunalıma giriyor.
Bir şey yemiyor.
Kız mı?
Burada hafta sonu bazlama yiyor ya. Hafta içi hiçbir şey yemiyor. Canı istemiyor sabah erken kalkınca.
Tamam.
Gelmedik bir hafta hasta oldu çocuk.
Geç o zaman ya. Okula gidiyorsun değil mi sen? Kaça gidiyorsun? Üç mü? Hmm. Benim, benim kızım da dörde gidiyor.
Konuşma.
Dersler nasıl değil mi?
Ama dün bir ödev yaptı. Bayağı saatlerce.
Sen nerede oturuyorsun?
Çakıllar'da.
Ha burada.
Hmm, ben burada oturuyorum.
Müstakildir senin evde.
Müstakil sayılır. Sayılır.
Niye? Ev sahibi de alt üstü mü oturuyordu?
Ee, ya üstte oturuyorum, altta ev sahibi var da bir yaşlı bir teyze var kendi başına. Kocası mocası yok. Ve yola sıfır.
Bizim gittiğimiz yola mı?
Yok. Nasıl tarif edeyim sana? Okulu biliyor musun? Çakırlar İlköğretim Okulu'na.
Yer tarif ettim abi.
BİM'i biliyor musun? Çakırların içindeki BİM'i.
Hı hı hı.
BİM'den Vicdan Petro'ya doğru giderken orada sol tarafta yola sıfır. O yolun üstünde.
Bahçeli'ye doğru gider.
Bahçeli'ye doğru giderken ha.
Da daha hemen BİM'den ama elli metre ileride. Yani ta o uzun yolda değil. O göbeğe varmadan. Ya okula yakın çocuk yürüyerek gidiyorlar, geliyorlar işte. Okul hemen karşımızda zaten. Orada.
Ay iyiymiş güzel.
Okul yüz metre ya var ya yok.
Buralar iyi ya. Arabam oldu mu?
Bunlar iyi tabii. Bunlar ya.
Valla bizim için burası iyi. Biz Çakırların için ben pek sevmiyorum. Ya şurası iyi. Ama Çakırlar böyle hoşuma gitmiyor için.
Şey yenge ya. Yani Çakırlar artık köy değil ama her şey var Çakırlar'da.
Çok gelişmemiş.
Aradığın her şey var.
Var da böyle bir gelişmiyor ya.
Migros'u bile var adamların.
BİM var. A yüz bir var. Şok var. Hepsi var içinde.
Migros açtılar herhalde ya.
Migros yok.
Abi açıldı diye biliyorum ben.
Yok, Migros yok. Migros şeyde. Eskişehir'in orada var en yakın. Jet var orada. Yani her şey var. Büyük alışveriş merkezi de var.
Var var da biraz böyle şehir gibi, köy gibi
Köy Ayşe burası.
Köy, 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 köy.
Köyden yeni çıkmış sen. Allah'ını seviyorsan ne bekliyorsun sen şimdi burada?
böyle bir evler, villa gibi bahçeleri bakımsız.
İmar yok. Niye villa gibi bakım var?
Niye öyle ki?
Dediği gibi imar yok. Köy ya.